Bingöl-Elazığ Karayolu'nda 24 Mayıs 1993'te Acemi Birliklerini tamamlayan ve Malatya'daki toplama merkezine geçerek usta birliklerine gitmek için yola çıkan sivil ve silahsız 33 er, bölücü terör örgütü PKK'lı teröristler tarafından pusuya düşürülüp şehit edilmişti. 33 şehidin 29. yılı nedeniyle Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü koordinesinde Bingöl-Elazığ Karayolu'nda bulunan şehitlik anıtında çelenk sunma töreni düzenlendi. Anma töreninde konuşan BİŞAK Başkanı Vahap Baysal, anma programı yaparak asla acıları tazelemek amacında değiliz. Buradaki amacımız Türkiye'mizin geçmiş olduğu karanlık günleri gelecek nesillerimize hatırlatmak ve ülkemizin nereden nereye geldiğini anımsatmaktır dedi.
Vurulunca değil, unutulunca ölürler. Biz de şehitlerimizi unutmamak, unutturmamak için her yıl 24 Mayıs'ta burada anma programı düzenliyoruz. Anma programı yaparak asla acıları tazelemek amacında değiliz. Buradaki amacımız Türkiye'mizin geçmiş olduğu o kaotik karanlık günleri genç nesillerimize hatırlatmak, ülkemizin nereden nereye geldiğini anımsatmaktır.
Türk Silahlı Kuvvetleri adına günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yapan personel Teğmen Ahmet Genç ise, bölücü terör örgütü tüm çabalarına rağmen hain emellerine ulaşamamıştır ve ulaşamayacaktır şeklinde konuştu.
Bingöl ili dağlık yapısı ve genel coğrafi koşulları sebebiyle 1980'li yıllardan beri PKK terör örgütü tarafından kullanılmaya uygun bir arazi olarak seçilmiştir. İlimiz Diyarbakır, Tunceli, Muş, Elazığ, Erzurum illerinin yol güzergahlarının kesişim noktasıdır. Bingöl'ün isminin terörün ortaya çıktığı yıllardan beri sık sık gündeme gelmiş, Bingöl çok sayıda askerini, koruyucusunu, polisini, öğretmenini, vatandaşını şehit vermiştir. Türkiye üzerinde çıkar sağlamak isteyen ülkelerin destek ve teşvikleriyle günümüze kadar silahlı terörist faaliyetlerini sürdüren örgüt, bugüne kadar yaklaşık 30 bin insanımızın ölümüne, rakamlarla ifade edilemeyecek kadar ekonomik kayba ve sosyal yaraların açılmasına neden olmuştur.
Anma töreni İl Müftüsü Mustafa Topal'ın dualarıyla sona erdi.